Herkese günaydın. Bugün aslında biraz böyle dağılmış bir Yağmur var. O halimle de açmak istedim. Yani şöyle söyleyeyim. Kendime e, dün yani hiç zaman ayıramadım. Öyle olunca çocuklar uyuduktan sonra bir türlü uyumak nedir bilmedim. Ve geç uyudum. Bir buçuk gibiydi. Ee, geç uyuduğum için sabah kalkarken zorlandım. Bir de uykusuzluk gerçekten bence böyle sabır anlamında ya da işte bir şeylere çabuk öfkelenme, e, sabırsızlık, bunları e, varsa daha fazla olmasını yani ya da işte normal çekilebilir seviyedeyken sizin için bile çekilmez bir seviyeye geliyor. Yani mesela o an Duru'nun saçını yapıyorum. İşte burası olmadı. Anne hayır şurasını şöyle yap dediği anda normalde belki tükenmeyecekken o an eğer uykusuzsanız, eğer açsanız olmuyor yani. Hani bence o yüzden hep diyorlar önce sen, önce sen, önce sen. Hani önce kendi ihtiyaçlarını karşıla. Bu şey değil yani aslında. Bencillik değil aslında, temel ihtiyaçlarını. Hele çocuk küçük olduğu zaman temel ihtiyaçlarını karşılamak çok önemli. Çünkü biz onu bile unutuyoruz bence. O bile ya da işte başka şeyler araya giriyor. Mesela benim dün yaptığım gibi. Ee, bir şeyler işte This Is Us'ı izliyordum yine. Bu arada This Is Us'ı niye çok seviyorum biliyor musunuz? Orada e, bir de galiba üç çocukları var. İşte biri ikiz, diğeri de aslında üçüz gibiler de biri evlatlık. Ee, öyle hani bizim çocuklara da benzetiyorum bence. Hani o üç çocuğun anne babadaki o yorgunluğunu e, görebiliyorum yani. O yüzden de biraz tanıdık geliyor. Sizin de kendinizi tanıdık gelecek bir şeyler bulacağınıza eminim ama bana ekstra tanıdık gelmesi, ekstra sevmemin nedeni de bu bence kesinlikle baş karakterlerin üç tane çocuğunun olması. Yani zor bir sabahtı. Ben peki tabii ki bu zor sabah ilk defa bir zor sabah olmuyor. Şöyle zorluğundan bahsedeyim. Bir şey daha söyleyeceğim. <laughs> Zorluğun, zorluktan bahsedeceğim, unutmayacağım. Şimdi yorumlarda birkaç böyle hani işte senin de yaşadığın zorluk mu? Senin de yaşadığın şey mi işte? İşte eşin destek oluyor, işte kayınvaliden var yanında. Çok doğru, katılıyorum. Senin yaşadığın hayata göre daha kolaydır. Buna da katılıyorum. Ama bu burada bir şeyleri bahsetmek, hak, bahsetmeye hakkım yok anlamına gelmiyor. Yani o zaman sen de çık kendi zorluğundan bahset. Yani ben kendi zorluğumdan bahsederken senin hayatının daha az zor olduğunu söylemiyorum aslında. Ben sadece kendi zorluğumdan bahsediyorum. Ya da ben ee, benden daha şu an iyi şartlarda olan birilerini dinlemiyor muyum? Dinliyorum. Ben de imreniyorumdur. Ama bu bana şey hakkını vermiyor bence. Ya sen de bir sus. Buna ağlanır mı?
Onun hayatında ona göre o zor. O zaman şöyle bir şey olur yani. Özellikle bunu yazan kişiler için söylüyorum. Ee, bu arada şey, ya böyle şeylere alınmıyorum tabii ki. Benim bahsettiğim alınganlık daha başkaydı. Ee, hani şey, işte kötü yorumlar beni rahatsız ediyor dediğim kısım. Bu öyle bir şey değil. Bu, bunu anlayabiliyorum. O kişinin bakış açısının darlığını görebiliyorum. Anlayabildiğim şeylerde anlayışla karşılayabiliyorum. Bence o kişi de biraz, neyse bir yandan da nemlendireyim. Çok da vaktim yok. Onu da anlatacağım. Ee, o yüzden hani dediğim gibi zordur kesinlikle. Ama ben de şimdi kalkıp benden de daha rahat hayatta olan insanlar var. Yani bu benim kendi hayatımı görmeyeceğim anlamına gelmiyor. Çünkü sen şu an daha iyisiyle kıyaslıyorsun. Ee, ben de bunu yapıp paylaşmıyorum o zaman içimdekilerini. Diyeyim ki aynı, yani demek istediğimi anladınız. Daha da uzatmaya gerek yok. Sen de konuş. Belki senin de konuşmaya ihtiyacın olabilir. Umarım bir şekilde destek bulursun. Yani şöyle, kayınvalideyle yaşamayı da bir ara paylaşayım olmadı. Nedir? Artıları, eksileri. Ya özel hayat biraz şöyle riskli oluyor. Özel hayata çok girmek istemiyorum ya. Çünkü özel hayat şöyle bir şey biraz da. Bugün doğru dediğini yarın yanlış diyebiliyorsun. Yarın yanlış dediğini bugün doğru diyebiliyorsun. İlişkin için de geçerli. O yüzden özel hayatı anlatmak böyle riskli oluyor. Çünkü sen başkasıyla paylaştığın zaman onun aklında şey kalıyor. Aa, öylelerdi ama. Ne ara böyle oldular gibi atıyorum yani. Ee, ama bazılarınız çok güzel şey demiş. Hani çok böyle değinmeden ana temayı vermeye çalıştı. Tabii ki benim hayatımın aslında şu an böyle kendimi çok önemseyim oldum. Ee, benim hayatım tabii ki magazinsel bir yanı yok. Ben gerçek temayı vermek için ama biraz örnek de vermem gerekiyor. Çok yüzeysel anlatamıyorum. O da biraz riskli olabiliyor. Hayatımdaki diğer kişilerin söz hakkı doğmuş oluyor. Onu da onlar yapamayacağı için. Ama neyse onu çözeceğim bir şekilde. Çünkü tabii ki o e, özel hayata çok değinmeden paylaşmak istediğim şeyler de var. Becerebilirsem yapacağım. Ee, şimdi işte zorluktan bahsediyordum. Yani herkesin zorluğu gerçekten kendine göre zor. Kimse kimseye de bu konuda kalkıp ya bunun için de ağlanır mı? Bu da başka bir boyut biliyor musunuz? Bu da bencilliğin, yani eşin kalkıp sana, şimdi en basitinden şöyle düşün. Evlisin, onu yazan kişi için söylüyorum. Eşin de başka bir hayattan gelmiş, sen de başka bir hayattan gelmişsin. Şimdi anlamadığınız noktalarda özellikle birbirinizi, bunu çok derinden hissediyorsundur. Ama ben böyle yaşadım, ben böyle gördüm.
Yani saygı çok önemli ya. Her anlamda, her kişiye saygı bence çok önemli. Yani eşine de aynı şeyi yapıyorsan, yani öyle şey de yapmayayım da kişiyi böyle iyice zan altında. Yani bunu sen bana yapıyorsan başka herkese yapıyorsundur demeye getiriyorum. Yani o zaman bir şeylerin hep bir şeylerini küçümseme. Sana göre. Çünkü sana göre senin yaşadıkların en zor. Sana göre senin yaşadıkların en doğru. Sana göre senin kararların doğru kapıya çıkıyor falan filan. Yani bunun sonu yok bence. Bu öyle bir çağrışım yaptı bende. Neyse, gözümü nemlendirdim, yüzümü nemlendirdim. Şimdi ben de bu sabah gerçekten zorlandım. Bunun sebebi tabii ki benim. Ben böyle zor zamanlarda ne yapıyorum biliyor musunuz? Yani şöyle uyandık, tamam mı? Saat sekizi yirmi geçe gibi uyandık. Ve biz çıkana kadar kırk beş geçeydi çıktığımızda. Yiğit'le Yaz sürekli ağladı durmadan. Duru da çok mızmızlı diyeyim. Yani onu da çok böyle etiketlemeden, yani huysuz deyince sanki kızıma kötü bir şey söylemiş gibi oluyorum. Biz de böyle alışmışız ya, aman kötü söz söyleme, aman şey yap. Halbuki duygusunu anlatmak istiyorum. Yani gerçekten iyi modda kalkmamıştı. Genelde kalkmıyor açıkçası. O konuda bana benziyor olabilir. Ben de pek sabah sabah insanı değilim. O yönden de anlamaya çalışıyorum. Bugün çocukları şimdi e, Duru'yu bıraktım. Hemen yüzümü nemlendirip çocukları e, almaya alacağım. Ben de bir şeyler hemen hızlıca atıştırırım. Onları ODTÜ'ye götürmeyi düşünüyorum. E, kayınvalidem iyi değil. Yani böyle dinlenmeye çok ihtiyacı var. O yüzden e, dün de zaten tüm gün e, çok şükür hani din, dinlendi yani. Ay, vay, kayınvalidemi de şöyle anlatayım. Gerçekten bakın artıları eksileri var. Bu ayrı bir mesele ama bana yaptıkları karşısında, yani benim o ikizlere hamileliğim. Bu arada gerçekten ikizlere hamilelik, ikizler süreç o kadar zor ki. Ama benim zorluğum işte. Belki başkasına kolay gelir, bir şey diyemeyeceğim. Ve kayınvalidemin o dönemlerdeki desteğini unutmam mümkün değil. Yani insan olmamak lazım. O yüzden böyle başımın üstünde taşısam az. O yüzden onu ayrı bir... Hani yapı olarak da ben gerçekten şöyle biriyim. Ee, böyle bir bana bir adım gelsin, ben ona on adım gelmek isterim. Biri bir iyilik yapsın, ben on, on defa, on, on, on katını yapmak isterim ki böyle. Hani o kadar hoşuma gider. Ama tam tersi, yani ben bir şey yapayım ve o karşı taraf bunu görmezden gelsin. Ee, görmezden gelsin derken bir karşılık beklemiyorum. Ama bunu kullansın ya da işte daha farklı tepki versin. Bu da benim hiç hoşuma gitmez. Tamamen e, hemen de set öremiyorum. Öyle bir karakterim de yok. Bir anda böyle set örmek, işte e, kinlenmek. Yani ben bugün işte de, en basitten ilişkime örnek vereyim. Eşimle hani kırılsam bir şey bir saat sonra unuturum yani. Bu da kötü bir şey bence. Ama öyle kinci biri falan da değilim. Ama uzun süre buna maruz kalıp anlamadığımda olur. Sonunda anladığımda da üzülerek o kişiyle ilişkimi azaltırım. Ee, noktalamak bile zor olur benim için. O konularda daha böyle net olmayı isterdim. Ee, çizgi çekebilmeyi isterdim. Ne yalan söyleyeyim. Sanki o daha böyle korumacı oluyor çünkü. Daha az zarar veriyor gibi geliyor bence kişiye. <clears throat> Neyse, zor bir sabahtı dediğim gibi. İşte, e, ben zaten kendi ihtiyaçlarımı karşılamamışım. Benim tamamen hatam. Çocuklarla hiçbir alakası yok. Çocuklar normal, hani iki yaş krizleri, sabah o şekilde uyanabilir. Bunu ona çocuk niye ağlıyor falan diyemem yani. Bunu çok net bir şekilde kavramış durumdayım. Duru da <laughs> dediğim gibi modu yerinde değil. Sürekli böyle derin nefes almaya çalışıyorum. Bu arada bu, bu dakikadan sonra anlatacağım şeyler için tek çocuğu olmayanlar ya da hiç çocuğu olmayanlar anlamayabilir. Çünkü bazı şeyleri gerçekten ben çocuktan sonra yaşamaya ve hissetmeye başladım. Ama bu şu demek değil ki sen şu an bunları hiç çocuğun yoksa da yaşayabilirsin. Ee, tek çocuğun varsa da yaşayabilirsin. Onları da aman böyle hisset, nasıl hissedersiniz? Benim üç çocuğum var, ben hissediyorum. Sizin hissetmeye hakkınız yok gibi de söylemiyorum kesinlikle. Ay şu güneş kremini de biraz süreyim ya. Bunu aslında çocuklara sürsem daha iyi olur. Bu biraz daha böyle içeriği tertemiz bir güneş kremi. Alnıma iyice süremedim gibi geldi de. Ay biraz daha sessiz konuşayım da hiç duyulmasın. <laughs> Ee, o yüzden gerçekten birini yargılamak zaten benim yaptığım bir şey değil. Ee, onun da böyle çok bu Türkiye'de çok olduğu için bence. Çünkü niye Türkiye'de çok diyorum? Yabancı e, bloggerları ya da işte Instagram influencerları falan takip ediyorum. Gerçekten yorum olarak kötü yorum görmüyorum ya. Neredeyse hiç görmüyorum. Aynı diyorum ki aynısı bizde olsa Allah falan dediğim videolar olabiliyor. Şimdi o yüzden bizde de çok olduğu için muhtemelen böyle sürekli kendimi bir açıklama ihtiyacı hissediyorum. Ama yorumlarda böyle teşekkür ederim. Şey diyorsunuz, tamam hocam anladık. Tamam öyle demenize gerek yok. Ee, güzel bir şeyler oluşuyor aramızda galiba. Paylaştıkça öyle olacak da inanıyorum. Daha da güzel bir bağ oluşacağına eminim. Çünkü tüm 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 samimiyetimle buradayım. O da buraya, yani oraya geçiyor. Gördüğüm kadarıyla çok net bir şekilde geçiyor. Bir de allık süreyim. Ben o tarz durumlarda ne yapıyorum biliyor musun? İşte derin nefes alıyorum, artık nefesimi biraz daha kontrol edebiliyorum. Çünkü bu tarz durumlarda öfkelenmeye başladığınızda nefes, bakın bana bu hani duyuyordum, din, bir şeylerde okuyordum ama geçmesi çok zaman aldı. Nefes en önemli şey. Sizi sakinleştiren şey. Çünkü bu zaten bizim köklerimizden gelen bir şey. Yani o an nefesin değişiyor ki bir olay varsa tepki ver. İşte kaçman gerekiyorsa eskilerde hani canavarlar şey ee, ne diyeyim işte sonuçta vahşi hayvanlarla aynı ortamda yaşama mı diyeyim, atayım yani öyle. Adam ona bir tepki vermesi gerekiyor. O yüzden hormonal olarak vücudun verdiği bu doğal bir tepki aslında. Biz bunu şu an kontrol etmeye çalışıyoruz.
Kiminde azdır, kiminde çoktur. Biz de tabii ben de şu an artmış olabilir yaşadıklarımdan dolayı tepkilerim, işte sabır seviyem falan filan. O yüzden ben o sıra nefesimi gerçekten kontrol etmeye, düzenlemeye çalışıyorum. Çünkü en başta o çok önemli. Hemen ya da gidiyorum lavaboya, elime böyle bir su döküyorum. O da bir böyle sakinleşmemi sağlıyor. O sıra kendi kendime bir yerde bir şey okumuştum. Hani o an çocuğa öfkeleniyorsun ya diyelim. Artık çileden çıkmışsın ya. O an çocuğuna ne yapacağını mesela diyelim iteceksin. Onun sonra sende yarattığı şeyi düşün. Ya da bağıracaksın. Onun sende yarattığı, onu yaptıktan sonra ne hissedeceksin onu düşün. O da genelde önlüyor. Şimdi ben de e, özellikle çok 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 tükenmişsem hemen odaya kapatıyorum. Çığlık kıyamet ağlamalar daha fazla devam ediyor ama diyorum ki benim orada olmamam gerekiyor diyorum. Ee, ama kaçamayacağınız durumlarda işte ben ya da işte eşime diyorum ki çabuk al, ben hiç iyi değilim diyorum yani. Kaçamayacağınız durumlarda çok zor zaten. O zaman da ortam değiştirmek çok önemli. Yani işte içerideyseniz hemen dışarıya çıkmak. <laughs> Çocuklarla da dışarıya çıkmak en zoru. O sıra ekstra e, tamam olur. Yani bir şekilde ortam değiştirmek gerekiyor. Ama benim şu an durumum şeydi yani bir an önce hazırlanıp çıkmamız gerekiyor. O da zor yani. Yani o an bekleyip hani şey yaptım biz, bir de çocuklara sarılmalar da çok iyi gelir. Ee, durdum. Hadi gelin sarılalım. Niye işte anlamaya çalışıyorum işte sen şunu mu istiyorsun? Sen şöyle mi? İkiz ya bir de. Ya da mesela ikizlerde şöyle oluyor. Biri sarılırken o da sarılmak istiyor ve elleri birbirine değdiğinde o onun elini istemiyor. O onun hani yani ben sarılacağıma dönüyor bu sefer. Ben sarılacağım, ben sarılacağım. O diyor ben sarılacağım. <laughs> Bir de o, o, o sıra kavgayı da yönetmeye çalış. Neyse. <clears throat> Şimdi ben çok kısa da şeyden bahsetmek istiyorum. Evet, zorluklar oluyor o kişi için de. Onun da hayatında benimden çok çok zordur. Çok zorluklar yaşamıştır. Hayatında etkileri de vardır. Kalıntıları da vardır. O zorluk geçse bile. Ee, ben kendimce bir şeylerin farkında olduğum için destek almaya sonuna kadar bunun yanlış olmadığını bir yerlerde okuduğum kadarıyla zaten hep e, dedim ki ben zor bir hayat beni bekliyor. Sonuna kadar destek almam gerekiyor. Ne anlamda olursa olsun e, yardım istemekten çekinmeyeceğim. Tabii ki karşıdakini, e, buna karşıdaki de razı olması lazım. Yoksa öbür türlü destek destek olmuyor arkadaşlar. Zaten o desteği hiç istemiyorsunuz siz. O yüzden bazen kayınvalidenin orada ama işte hani zorla bir videom vardı Instagram'da orada ana yani nasıl yorumlar yapılmıştı anlatamam size. Hani zorla insanları işte baktırtıyorsunuz çocuklarınızı, işte doğuruyorsunuz, ana babalara atıyorsunuz. Yani benimkisi biraz öyle bir durum değildi. Yatılı bakıcı ya da işte normal bakıcı alma durumumuz da vardı. Ee, bizim bir tercih yapmamız gerekiyordu. Ee, anne, babaannemiz de bu duruma müsait olduğu için e, Eşimin babası yok. E, o yani zaten normalde de bizimle beraber bizim yanımıza geldiği için daha uzun süre kalıyor. O ayrı tabii ki. E, bu bizim için en uygunuydu. Karşı taraf için de öyle olunca zaten okey oldu. Yoksa öbür türlü zaten siz istemezsiniz bunu. Yaşamayanlar büyük ihtimal yorum yapmış ona da, ya da yaşamak isteyenler benzerini. İnsanların ne psikolojide yazdığını bilmiyorum tabii ki. Şöyle, e, tamam zorluklar var ama gerçekten şükredeceğimiz şeyler de çok fazla var. Bence bazen bunu da unutuyoruz. Şükür derken ben şunu da kastetmiyorum. E, tamamen teslimiyet ve e, bir şeyleri, çünkü şükürü, şükür şuraya kaçabiliyor. Sizin birilerinin sizi kullanması, hayatınızın da bir şeyleri değiştirebilecekken değiştirmeden kabul etmek. E, bunlar olsun istemiyorum hiçbir kadın için aslında. Ama şükür şöyle güzel bir şey. Yani benim bahsettiğim şükür daha farklı. Bir videomda da bahsetmiştim. Ee, bulaşıklar var. Bir sürü yıkamanız gereken. O an uf, ne kadar çok bulaşık var demek yerine çok şükür bugün de yiyecek yemeğimiz oldu. Beraber oturduk, yemeklerimizi yedik diye bakmak. İşte ne bileyim, uf ya bir sürü oyuncak dağılmış. Bunları ben şimdi nasıl toplayacağım demek yerine ya ne kadar, yani ne kadar şükretsem az bu oyuncakları alabildiğim için, çocuklarıma verebildiğim için ve onlar böyle güzel ko- koşturup, işte eğlenip, ağlayıp hani ifade ediyorlar, sağlıklılar, hopluyorlar, zıplıyorlar, dağıtıyorlar. Ben, bende de şu an güç var, topluyorum. Tabii ki şey ayrı bak mesela burada. Çocuğa bunu öğretmek, toplamayı, işte düzen. Bu çünkü hayatında başka düzen getirecek. Şu an odasını toplayacak. İleride başka şeyleri toplayacak. Hayatındaki sıkıntıları toplayabilecek belki. Hani atıyorum. O yüzden orada ayrımı iyi yapmak gerekiyor tabii ki ama gerçekten ee, özellikle belki daha önce de bahsettim galiba bir videomda. Sağlık anlamında birkaç bir şeye denk geldim. Ben de zaten bir anne olarak biri de şey yazmıştı. Anne kaygıdır zaten gibi bir şey vardı. Tam hatırlamıyorum cümleyi. Yani böyle bir şey olacak mı? Aman bir şey olmasın çocuklara. Ay şuram bir düştü. Ay Allah'ım bakmak istemiyorum. Çok kötü olmuştur. Yani böyle o kadar ya ben de böyle şeyler yoktu. Bu kadar kaygılı, bu kadar artık pimpirikli mi diyeyim yani bir noktada. Böyle biri değildim. Ee, daha çok belki sağlıkta dikkatimi çekiyor. O kadar hani şey oluyorsunuz, hassas. Ba- başka birilerinin yaşadığı ciddi sağlık sıkıntılarını görünce ya o daha bir sirkelenip aslında kendine bakasın da geliyor. Yani hani çok şükret Yağmur şu an sahip oldukların için ama bir yandan bu annelik olarak yaşadığın duygulardan dolayı şöyle de oluyor. Ee, şükürden başka bir şey çıkıyor. Nasıl desem. Evet tamam bizde yok iyi ki diyorsun ama bir yandan böyle için acıyor yani. Ya bizde olursa bakışı da geliyor yani. Hayır bizde olmasın, işte şu var bu var, yapamazlar, ben yapamam falan gibi.
Hmm, ama gerçekten oturup düşündüğümüzde, düşünelim de yani bence iyi geliyor bu bize. Şükredeceğimiz şeyler. Ben mesela şu an kendi hayatımla ilgili tabii ki, tabii ki şartlarım iyi. Bu arada çalışma durumu şöyle, ikiz oldukları için, e, işte kayınvalideme destek. Ben Duru'da da zaten iki yıla yakın bir ücretsiz izin almıştım. İkizlerde de en başta bu karar vermiştim. Çünkü evet, evde kalmak daha zor. İşe gitmek çoğu kadın için daha kolay. Bakın bunu şey için söylemiyorum, hani, e, mecbur kalıp başlayan çok fazla insan oluyor. Kesinlikle imkanı olsa sonuna kadar çocuğuna kendi bakacak ama kaldığım için şunu söyleyebilirim. E, kalıp konuşanlarla, birileriyle iletişimde olduğum için bu konuda biliyorum. Gerçekten işe gitmek bir noktada diyorsun ki yeter. Bu böyle olmaz, çok zor. Benim işe gideceğim ve çoğu bunu karar veriyor zaten. Evde kalmayı düşünüp böyle vazgeçen çok fazla insan var. Ya ama ben sonuna kadar kullanmaya çalışıyorum. Biraz çünkü burada bir şeyler yapıyorum. Bunlar bana iyi geliyor. Yalan yok. Çünkü beni motive ediyor. Bana iyi geliyor. Benim ruhumun bir yerini besliyor yani. Kesinlikle. Ama zaman bulamadığım zamanlarda da kasmadım. Ve rahat bıraktım kendimi bir platform. Bazen tabii böyle olmadığı da oluyor. Çünkü bir şeyler üretmeyi seven ve bunu sürekli yapmak isteyen bir yapım var. Ama üç çocuğum var yani. Hani Yağmurcuğum yapamayabilirsin bazen. Bunu kendime hatırlatmam gerekiyor. Sizin de belki hayatınızda başka durumlar vardır. Zorlanmak bazen iyi olmayabiliyor. Konu nereden nereye geldi? Bir de bir yerde şöyle bir şey duymuştum. Belki şu an ihtiyacı olanlar varsa diye paylaşayım. Oo, yirmi dakika konuşmuşum. Ee, biz bazen her şey için böyle bir motivasyon bekliyoruz. Gerçekten hani her şey için motivasyon beklenmez. Yani şöyle bazen iradeli de olmak gerekiyor. Disiplinli, iradeli. Hmm. O yüzden bir şey yapmak istediğinizde e, motivasyona ihtiyaç duyduğunuzu ve sürekli bir motivasyon gelmesini bekliyorsanız başladıktan sonra devam ettirmek için de bu öyle bir şey değil. Gerçekten bir disiplin, bir e, irade de olması gerekiyor. Olması gerekiyor değil yani bunu yaratın yani. Bunun için uğraşın. E, sadece motivasyona yüklemeyin. <clears throat> Bir ara buralarda bir şeyler üretme anlamında da olabilir. Benim çevremde bile o kadar fazla kişi var ki bir şeyler yapmak isteyen, çabalamak isteyen ama çabuk pes eden. Belki o konularla ilgili de biraz konuşabiliriz. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Umarım keyifli bir sohbet olmuştur. Ee, aklıma yine ne gelirse, başta gerçekten ne konuşacağımı bilmediğim, e, aslında şükür üzerine biraz demiştim. Bilmediğim demeyeyim. Şükür üzerine belki konuşurum ama ne konuştuğum üzerine hani hiç düşünmüyorum. Şükürle ilgili. Ama çok az bir kısmını kapladı. Ee, ama demek istediğim anlaşıldığını da eminim zaten. Görüşmek üzere.
Ben şimdi bu arada ikizleri alacağım. ODTÜ'ye götüreceğim. Sonra onlar geldiği zaman rutinimizden biraz bahsedeyim. Genelde yapmaya çalışıyorum zaten. E, parka çıkıp evimizin dibinde direkt park var. O imkanı da çok şükür, Allah'ım sana çok şükür. Bu evi alırken bunu düşünmemiştik hiç. Hani yanında bir park olması gerekiyor. O zaman bekarız ve uzun süre zaten çocuk düşünmüyorduk başlarda. Ee, o yüzden hani böyle şey yani çok şükür diyoruz her çıktığımızda zaten bunu kendimize hatırlatıyoruz. Şimdi ben e, çocukları alacağım ama ODTÜ'ye götüreceğim bir değişiklik, değişiklik olsun diye. Bize o da yakın. Onlarla vakit geçireceğim. Uyku vakti getireceğim. Güzelce uyur. Ondan sonra ben de onlar uyuduğu sırada e, yemek yapmaya koyulurum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.